Merhabalar. Bugün sizlere ABLLS müfredatından Z programları yani ince motor beceri alanından ipe boncuk dizme programını anlatacağım. Bu program ile çocuğumuzun ince motor becerileri, küçük kas becerileri ve el-göz koordinasyonu desteklenir. Aynı zamanda bu program ile renkleri tanıma, örüntü oluşturma gibi çalışmalar da yapabilirsiniz. İpe boncuk dizme programı için gerekli olan materyalimiz çeşitli boyutlarda renkli boncuklar ve ip. Çocuğun dikkatinin sizde olduğuna emin olduktan sonra boncuğu ve ipi çocuğa vererek boncuğu ipe geçir yönergesi kullanılır.
Lena, bana bak. Güzel bakıyorsun. Bak. Boncuğu ipe geçir. Harika yapıyorsun. Bak, bir tane daha boncuğumuz var. Bak burada. Hop.